Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size
Bugün Stumble Guys'ta kuzenim Emin'le birlikte yaptığım kapışmaya kaldığım yerden devam ediyorum ve önceki bölüm maalesef Emin arkadaş beni yen bir sıfır yenmişti.
arkadaşlar yenmiştim bunu. dört beş dört.
beş dört işte bir beş dört yenmişti ve turnuvada bir sıfır öne geçti. Yani şu an durum bir sıfır. Biz e, kendi yaptığım, benim yaptığım bir haritada kapışma yapacağız.
Evet. Sonra benim yaptığım bir harita var, onu da yapacağız.
Aynen.
Neyse Ali, hadi de başlayalım.
Evet, şimdi başlayacağız.
Ali şu an şey yapıyor, paket falan açıyor.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada
Emin sen partiyi kur. Sen, ben de, sen de kayıtta mıydın?
arkadaşlar biz benim yaptığım harita değil de bu benim bir tane eski hesabımda yaptığım Extreme Game vardı, onda da yapabiliriz belki. Ama benim yaptığımda yapacağız.
Arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. Bir açılsa. Bakın şöyle çok güzel haritalarım var. Şimdi ben bunların içinden Hard Game'i seçeceğim. Normalde bu Hard Game'i ben e, şey olarak yapmıştım.
Benim de çok güzel haritalarım var. Bakın hatta
E,
resim kapakları da var.
ben normalde arkadaşlar bu
Bakın infaz. Buraya da gök kalamar şeyin Squid Game'de son oyunu yapmaya çalışmıştım. Gökyüzü kalamalar, kalamarı.
arkadaşlar normalde ben bu oyunun ismini Hacker Game ismini koy.
Neyse Ali başla. Arkadaşlar bu arada size de Block Dash arada tek kişi oyn.
Ya ben konuşuyorum ya. Dur. Ben normalde şey Hacker Game yapacaktım ismini ama Hacker Game'i kabul etmedi oyun. Onun için bu haritamın ismini Hard Game koydum. Ve bugün Emin'i yeneceğim ve durumu bir bir beraberliğe getireceğim.
Göreceğiz. Arkadaşlar önceki kapışmada da bu haritada oynamıştık.
Yok, Block Dash oynadık ya. Hayır, ben de pink arttı ya.
Hayır, önceki. Hani benim kazandığım turnuva var ya.
Hayır, aşağı düştüm. Sen de düş. Hadi düştün mü? Sen de düştün.
İşte. Nazarın neydi?
Ya üf, çok zor arkadaşlar burada. Bakın böyle ilginç bir
Oha, orada checkpoint mi vardı?
böyle ilginç bir haritam var.
Arkadaşlar checkpoint koyduğu yeri siz de gördünüz değil mi?
Arkadaşlar böyle zor bir harita benimki. Hacker Game.
Benim Impossible Game daha zor.
Impossible Game'inde ne var ki yani?
Görürsün. Arkadaşlar benim Impossible Game bayağı uzun.
Arkadaşlar galiba geçemeyeceğiz ya. Üf.
Geçiyorum ben.
Ya.
Ve checkpoint'i aldım.
Ama tam doğduğumda vuruyor. İyi, ben hiç hareket etmiyorum ki. Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar ben geçmek üzereyim. Koşu bandındayım.
Saçmalığa bakar mısın? Hadi hadi. Ya!
Yes!
Bana ne ya?
Ben bitirdim.
Ben de ilk başta ama ben de ilk başta ping artmıştı onun için.
E, ilk başta.
Gerçekten gerçekten ilk başta ping artmıştı.
Arkadaşlar bu şey kaçta bitsin? Bu şey.
İlk olan kazanacaktı. Arkadaşlar ben de ilk başladığımız kısımda ping artmadı mı? Arttı.
Ama önce şimdi ondan bunun ne alakası var?
E sen kazanmış oldun.
E, biz ikimiz aynı anda bitişe doğru koşarken mi ping arttı?
Hmm. Şimdi iki olan mı kazanacak? Kaç olan kazanacak? Üç. Ha. Evet arkadaşlar. Bak Emin hep önde başlatıyor. Beni arkada başlatıyor. Ya ne oluyor? Tablet kafayı yedi. Kafayı yedi. Kendi kendine.
Aa, iki sıfır oldu bile.
Ya bana ne ya? Tablet kendiliğinden sağa sola gidiyor. Ben...
iki sıfır olacak.
Bana ne ya?
Ali hazırlan, iki sıfır olacak.
Bana ne ya? Hı? Tablet bir anda ben ileriye basmama rağmen il- geriye gitti.
Ali maçtan kaçtı arkadaşlar.
Bana ne ya?
Ben de ayrılıyorum.
Sayılmaz ki.
Sayılır.
Tablet bak ileriye doğru götürdüm, kendiliğinden geriye gitti. İleriye gitmedi. Tekrar bu turu sayılmaz.
E benden niye almıyor öyle bir şey?
Ben de oldu. Hı. Bakın bir sıfır öndesin. Şimdi tekrar oynayacağız. Hı. Hadi ya bit.
Mecbur böyle bir şey yapmam.
Arkadaşlar bu bitene kadar ben bitince videoyu durduracağım. Bitince açarım. Evet arkadaşlar. Ben kaldım. Şimdi devam edeceğiz. Emin'inki daha açılmamış.
Arkadaşlar ben şimdi aç, evet.
Bu kim abi?
Açın.
Ben hemen oyuna giriyorum. Ben
Hard Game'de bir sıfır, Hacker Game'de bir sıfır öndeyim arkadaşlar şu an.
yani bir sıfır önde. Önceki turu saymadık yani.
Bu maçtan kaçtığı için. Evet et.
Dur açtım. Oluşturuluyor şu an. Şimdi ben sana davet edeceğim. Katıldığında bu turu gerçekten sayacağız inşallah. Ping artmadığı sürece, evet, ping arttı artarsa eğer sayma.
Oğlum pink, pink'in pink, pink ne alaka ya? Varsa da pink artarsa bir şey olmaz.
Olur bu arada.
Olmaz. Ya ikimiz aynı anda böyle bitişe doğru koşarsak böyle önümüzde de yol var böyle. O zaman pink artarsa saymayız.
Hayır, bu haritada da sayarız. Tüm haritalarla sayarız bu arada.
Bu haritada ping sayılmaz. Bana ne ya?
Neden? Neden neden?
La yarış haritası, eleme haritası değil, bir şey değil.
Bak ben de art. E tamam. Ping artarsa elenmiş oluyorsun.
Ne alaka oğlum, nasıl eğlence?
Ping yüzünden yere düşüp duruyorsun. Sen yere düşüp dururken adam ileriye doğru gidiyor yani. Ping yüzünden. Onun için ping olursa sayılmıyor.
Ne? Ne? Arkadaşlar ben çok hızlı ilerledim. Şu ana kadar hiç ölmedim.
Ben şimdi geçtim. Hadi çekil git. Tamam arkadaşlar. Ben şu an hızlı bir şekilde devam ediyorum. Emine yetiştim neredeyse arkadaşlar. Zıpla. Hayır ya. Ben zıplaya zıplaya geçeceğim. Hayır. Hayır, Emin önde şu an.
Yes.
Koş koş koş. Ya. Ya. Öf. iki sıfır neyse. Ni.
Arkadaşlar bir sorun oldu. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldık.
Evet.
iki sıfır üçte bitiyor. Bir daha yenerse, yenersem üç sıfır.
Arkadaşlar evet, şimdi tekrar başladık.
Arkadaşlar eğer ki ben şimdi bunu yenersem o, o iki, üçüncü tura geçeceğiz ama ben zaten bu turnuvanın şampiyonu olacağım. Her türlü.
Hmm, kesin.
Eğer bunu yenersem her türlü bu turnuvanın şampiyonuyum.
Bin kat artarsa ama saymıyoruz değil mi?
Hı hı.
Sen kendin söyledin. Bak. Sen de ping artarsa da saymıyoruz. Tamam mı? Bu kural kesin yani. Bu kural.
Arkadaşlar eğer diyelim ki ben bu turu kazandım, iki sıfır öne geçtim. Toplam üç tane şey yapacağız. üç tane hay-, yarış V S'si yapacağız.
Hadi. Koş arkadaşlar, öne geçtim.
Böyle her türlü kaz, her türlü eğer ki bunu yenersem her türlü kazanıyorum ama biz üçüncü turu da yapacağız.
Aynen. üç olan kazanıyor zaten. Ya ne oluyor?
Evet. Ben iki sıfır öne geçeceğim birazdan. Diyeceğim de.
Ya ne oluyor karaktere ya? Yere falan yatıyor.
Abo bende ping az önce yüz altmış oldu, herkes gördü.
Bana ne? Pingi saymıyoruz ama.
Yok ya.
Sen dedin ya kurallarda öyle bir şey yok.
Arkadaşlar pervaneden çekişin üstündeki kareye attı beni az önce, görürsünüz. Ben onun sayesinde bu kadar ilerledim.
Arkadaşlar Emin hemen arkamda.
Yes. He, arkadaşlar hızlı olmam lazım. Emin geliyor. Çekil küp, çekilin. Yes, hayır. Ya ya karakter bug'a girdi sen ya. Karakter bug'a girdi. Arkadaşlar iki bir oldu.
Yo. Yo.
Ben yendim ki.
Yo.
Yo ben yendim.
Yo.
Ben yendim.
Sayılmaz bu tur. Tekrar yapacağız.
Niye?
Sayılmaz.
Niye?
Sayılmaz.
Niye niye?
Oğlum senin karakter bug'a girdi. Belki ben senden önce gelecektim.
Ya üf.
Arkadaşlar şu şu bir bitsin, tekrardan geleceğiz.
Arkadaşlar şimdi tekrardan kuruyorum.
Tamam, ben de oyun kasıyorum. Arkadaşlar gece böyle sessizce saat üç gibi böyle gizlice video çekecektik de haliyle. Onda aynı evdeydik.
Hadi gel. Davet ediyorum gel. Terim dışı. Sen daha girmedin mi oyuna?
Oyundayım ben.
Terim dışı gösteriyordu da.
Partiye katılınıyor. üç olan kazanıyor arkadaşlar turnuvada. Ben? Ya beni partiden attı.
Ping yüzünden, ping yüzündense sayılmaz ki.
Arkadaşlar beni partiden attı. Şu ekranda bir türlü gitmedi. Lan. Bakın top oynayacağım. Go. Lan. Go. Arkadaşlar çok eğlenceli değil mi?
Arkadaşlar Emin yok. Bekleyin bir dakika. Evet, videoya devam ediyoruz arkadaşlar.
Lan. <clears throat> Arkadaşlar siz de gördünüz. Ben havada doğuyordum. Doğup doğup eğleniyordum.
Lan beni oyundan attı.
Arkadaşlar bug oluyor şu an. Az önce siz de gördünüz. Bir anda oyun başladı.
Arkadaşlar ne,
Havada doğdum, öldüm, havada doğdum, öldüm.
ne oldu lan?
Sonra elendin dedi.
He.
Evet. Arkadaşlar buranın internetinde bir sorun var herhalde.
Neyse şu an Emin iki sıfır önde. Ee, ya hani part e, part üçün sonu olsun. Emin zaten iki sıfır önde. Part dörtte bu hard hard game'in devamını çekeceğiz, değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı.
Hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere. Bay bay.